Çok güzel. Öne doğru uzandık. Uzan iyice, uzan. Biraz daha.
İsmim Olcay. Kayseri'ye devlet memuru olarak atandım. 2 senedir burada yaşıyorum. Bu şekilde. Eşimle katıldım ve kızımla. Kızımın ilk maratonu. <laughs> Birlikte bugün. Maksat işte spor olsun, eğlence olsun. Güzel bir etkinlik olmuş. Bu arada katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. Hem spor bilincinin yerleşmesi açısından hem de organizasyon açısından bence çok değerli bir etkinlik olmuş.
Ben Elif Gürbüz. Biz de Kayseri'de yaşıyoruz. Yaklaşık 2 yıldır. Uzun süredir de evlerde olunca böyle bir etkinliği kaçırmak istemedik açıkçası. Ailece katılalım dedik. Hem eğlenceli olur hem de birazcık hareketlilik olur hayatımızda diye. Herkese teşekkür ediyoruz.
Bacakları. Önde salladık. Çok iyi. Bravo başkanım.
Süpersin Kayseri. Harika gidiyoruz. Halk koşumuzun startından önce eğitmenlerimizle ısınma turuna devam ediyoruz.
Çok güzel. Salladık bacakları tekrar.
Bir maratondan daha fazlası parolasıyla yola çıktık. İlkleri yaşatıyoruz. Aslında pandemi sürecinden önce bu çalışmamızı başlatmış idik, hazırlığını yapmış idik. Pandemi ister istemez devreye girince ertelemek durumunda kaldık. Şu süreçte de normalleşmeye doğru gidiyoruz anlayış içerisinde serbest bırakılınca biz de çalışmamızı başlattık. Şimdi halk koşusu diye nitelendirdiğimiz yürüyüşü koşusu halkın katılımıyla olan aşamasına start vermek amacıyla buraya gelmiş olduk. Yaklaşacak uluslararası, ulusal boyutta değişik ülkelerden, değişik şehirlerden gelen binlerce insan yarışmalarımıza katılmış oluyor. Kayserimize bir aktivite olsun, bir etkinlik olsun istiyoruz.
Çalışalım.
Çok güzel. Bıraktık. Diğer bacağımızı aldık. Çevirdik bilekleri. Çok güzel. Açtık yana. Bıraktık. Tekrar arkada aldık. Öne doğru yavaşça geliyoruz. Çok güzel. Sağ bacağımıza doğru esniyoruz. Çok güzel. Sola doğru geldik.
Benim adım Nisa.
Son 2. Tamam, bırak.
Ben buraya eğlenmek için, koşmak için katıldım.
Biraz kuvvet çalışalım. Uzattık.
Babam ve kardeşimle geldim.
Birlikte. Çöktük. 3 saniye bekliyoruz. Kalktık. Çok güzel.
Ben Ali Eymen.
Çok güzel. Şimdi seri yapıyoruz.
Buraya eğlenmek için dendi.
Son 5, 4, 2, 1, son.
Abdullah Erdoğan, Kayseri'de düzenlenen bu maraton için, halk maratonu için katıldık. Zaten malum uzun süredir bir pandemi döneminde sıkıldığım için ve çocuklarımla buraya eğlenme amaçlı hem de spor amaçlı böyle bir organizasyona katılmak istedim.
Muhteşem. Salla bacakları. Tempoyu indirelim biraz. Çeviriyoruz. Hepinizin ellerine sağlık. Çok güzel oldu. Ortadan indirelim.
Eğitmenlerimizi alkışlarla uğurluyoruz. Herkese teşekkürler. Şehrimizin en büyük organizasyonu İstikbal Kayseri Yarım Maratonu'nda.
Benim adım Ahmet Nebil.
Çok değerli spor sever dostlarımız, öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor, alnınızdan öpüyorum.
Babamla geldim. Buraya katılma nedenim babamla beraber aktivite yapmak.
Bizleri yalnız bırakmadınız.
Bunun için geldim yani.
Çok değerli efendim, sayın adamı,
Mehmet Uysal ben. Belediyemizin düzenlemiş olduğu bu maratona katılıyoruz. Ayrıca bizim bir Zirip Kurba diye bir grubumuz var.
yapıların sağlığından önemli mi?
Onlarla biz her hafta dağlara çıkıyoruz.
Bir, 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 bir.
Bu maratona da katılmaktan çok memnunum ve mutluyum.
Spor AŞ battı, battı. Allah.
Şanlıurfa'dan katılıyorum. İsmim Mehmet. Maratoncu boksör diye tanınıyorum.
Evet, çok kısa bir süre sonra başlatacağız.
Şu an tüm maratonlarda katılıyorum.
Arkadaki kalabalığında sizlere eşlik etmesini istiyorum.
Boks eldiveniyle 100 kilometre kadar bitiriyorum.
Bu arada eğitmenlerimiz yarışı tanıtacak.
Yani aynı anda. Yani herkes katılabilir mesela maratonlara.
Buradan da bizlere eşlik edebilirsiniz.
Herkes engel yok.
Otomobilleri kaldırabilir, el sallayabilirsiniz.
Hiçbir engel yok. Maratonda
Kayseri'nin ilk yarım maratonunda, ilk halk koşusunda başlamak Elektrikli çekim yapalım ve arka fotoğrafımız olsun istiyoruz.
mesela ayağın olmasa bile katılıp koşabiliyorsun. Elin olmasa bile koşabiliyorsun. Hiçbir engel yok. Önemli olan mesela koşmaktır.
Teşekkürler. Donatörümüz Spor Kayseri ve Kayseri Yarım Maratonu tabelalarını paylaşacak.
Mesela mücadele etmektir. Mesela engel olan kalptendir arkadaşlar. Yani herkesin koşmasını istiyor.
Oradan da alabilirsiniz fotoğrafı.
Boks için biz de koşuyoruz.
Sonraki maratonda 10 gün gelip orada kamp yapacaksınız. Daha sonra geleceksiniz burada. Allah'ın izniyle sizi kimse tutamaz.
Dün 2-0, dün 2-0 Kayserispor yenince bu defa bu maratonda sizi kimse, pardon 20 42 değil ya 21K. Bir dakika, buyurun. 21 kilometreyi Kayseri'de 1050 efendim irtifada.
Kayseri bir ilki yaşıyor. Çok ciddi güzel bir organizasyon. Türkiye'de yapmış olduğumuz yol yarışları içerisinde yerini aldı. Bundan sonra inşallah bu birincisi ama geleneksel olarak devam edecek olan bir organizasyon. Hem yarım maraton hem halk koşumuzla buradayız. Spor kültürünü oluşturabilecek en büyük özellik yol yarışları ve atletizm. Atletizm olmadan bir ülkede bir ilde spor kültürünün olması söz konusu değil. Burada da atletizmle bugün işte siz de görüyorsunuz, pazar günü olmasına rağmen nereden baksanız yaklaşık Kayseri'nin içinde 5-6 bin aileyi bugün hareket ettirmiş oluyorsunuz. Onları buraya taşımış oluyorsunuz. Burada Bronze Label'a teklif edeceğiz. Oradan başlayarak inşallah İstanbul Maratonu gibi bunu da altın label'a taşıyıp altın kategoride bir Kayseri maratonu, Kayseri yarım maratonu ve halk koşusu yapacağımıza inanıyorum. Ben teşekkür
Çok güzel. Salla kolları. Açtık yukarıya, uzandık. Parmak ucuna doğru çık güzelce. Çık. Uzan yukarıya uzanabildiğin kadar. Çok iyi. Esne sağa doğru. Çok iyi.
İyi ki varsınız. Helal olsun size. Bakmaya bak. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Sağlıklı günler, sağlıklı yürüyüşler. Başarılar diliyoruz.